Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Diva Patik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte iki şiş dikişsiz çok kolay, çok güzel bir patik yapacağız. Ben patiğimde gri, pembe ve sarı olmak üzere 3 tane normal patiklik ip kullandım. Şişlerim 3 numara, modelim de şöyle. Çok güzel, çok şık bir model oldu hanımlar. Patiğimizin tabanı, topuğumuz. Hanımlar, patiğimizin hiçbir yerinde dikişimiz yok. Bu patik benim elimin ölçülerine göre 37, 38, 39 numara ayaklar için uyumlu oldu. Daha büyük yapmak isteyenler şuradaki artırma sayısını bir artırma fazla yapabilir. Daha küçük yapmak isteyenler de bir artırma eksik yapabilir. Yaparken hatırlatmaları yapacağım zaten. Patiğimizi bilek bölümünden başlayacağız. Kaç numara yaparsak yapalım başlangıç sayımız aynı olacak. Ben bilek bölümünden patiğime 51 ilmek olarak başladım. Şöyle gri ipimin ucunda küçük bir miktar şöyle bir ip bıraktım bir miktar. 51 adet ilmek atıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde 51 ilmek atalım gelelim. 51 ilmeğimi attım geldim hanımlar. Hemen şu kenarımıza bir düğüm atacağım. Patiğimizin bilek bölümünde 2 düz 2 ters lastik uygulaması yapıyoruz. Öncelikle hemen kenar ilmeğimi aldım. İlmeklerimi sırasıyla 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 ilmek düz, 2 ilmek ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim gelelim. Sıra sonuna kadar ördüm hanımlar. Şimdi geri dönüyorum. Ön yüzdeyiz. Ön yüzde olduğumuzu şöyle kabul ediyorum. Şu başlangıç ipimiz eğer sol taraftaysa ön yüzdeyiz demektir. Şimdi arka yüzde lastiğin ilk sırasını ördük. Lastikte şu anda ön yüzde ikinci sıradayız. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bakıyorum. Hemen yanında bir ters var. Ters ördüm. Önünde iki ilmek düz var. Yine iki ters, iki düz, iki ters ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz hanımlar. Bu ön yüzde ikinci sıramız oluyor. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimizi öreceğiz. Ardından geri döneceğiz. Arka yüzde üçüncü sıra olacak. Yine arka yüzde de ilmekleri gördüğümüz gibi örelim. Ön yüzde buluşalım. Evet, ilmeklerimi ördüm geldim hanımlar. Şimdi 3 sıra gri ipimizle lastiğimizi ördük. Ön yüzdeyiz. Şimdi lastiğimize renkli iplerle devam edeceğiz. 2 sıra pembe, 2 sıra sarı, 2 sıra pembe ipimle lastiğimi yapmaya devam edeceğim. Hemen şurada ilmeklerime bu defa gri ipim bekliyor. Sarı ipimle örüyorum. Yine gördüğüm gibi öreceğim. Kenardan sonra bir ters ördüm. Hemen ipimin ucunu düğümleyeceğim hanımlar. Patiğimiz sökülmesin.
Bu şekilde. Şimdi ön yüzde ilk sıradayız. İlk sırada bu ilmeklerimi bu defa aynı lastik uygulamasını hanımlar sarı ipim ile yapıyorum. Şöyle 2 ters, 2 düz, 2 ters. Bu şekilde ön yüzde sıra sonuna kadar öreceğiz. Bir sıra olacak. Arka yüzde tekrar sıra sonuna kadar öreceğiz. 2 sıra olacak. Ardından pembe ipimize geçeceğiz. Pembe ipimiz ile de yine 2 sıra lastiğimizi yapacağız. Ardından tekrar gri ipimize geçeceğiz hanımlar. Gri ipimizle de yine 2 sıra lastik yapacağız. Toplamda 9 sıra lastiğimiz olacak. 3 sıra bakın gri ile yapmıştık. 2 sıra sarı, 2 sıra pembe. Burada toplamda 3, 4, 5, 7 sıra oluyor. Son 2 sırada gri ipimizle yapacağız. 9 sıra. Bu şekilde lastiğimizi yapalım hanımlar. Bu aşamada ben sarı ipim ile bitince sarı ipimi kestim. Pembe ile bitince de pembemi keseceğim. Çünkü videoda böyle birkaç tane ip elime dolaşmasın diye sizler kesmeyebilirsiniz. Çünkü şuradaki haroşalarımızı yaparken yine aynı ipleri kullanacağız. Dediğim gibi sizler kesmeyebilirsiniz ama ben lastiğimde işim bitince buraları keseceğim. Videoda rahat etmek için. Şimdi bu şekilde lastik bölümü tamamlayalım. Ardından buluşalım. Modelimize geçiş yapacağız. Evet hanımlar, ben bu lastik bölümünü gördüğünüz gibi tamamladım geldim. En son iki sıra lastiğimi gri ipim ile ördüm. Şimdi patiğimizde artırmaları yapacağız. Şişimizde 51 ilmek vardı. Tam ortadaki bir ilmek üzerinden artırmaları yapacağız. Yanlara 25'er ilmek, ön yüzde düz, arka yüzde ters öreceğiz. Tam ortadaki bir ilmeğe artırma yapacağız. Hemen ilk 25 ilmeğimi şu an ön yüzdeyim, düz olarak öreceğim. Şu kenar ilmeği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 ilmeğimizi düz ördük. Şimdi tam bu ortadaki ilmeğimize artırma yapacağız. Bakın bu bir ilmeğin içinden 5 ilmek çıkaracağız. Bakın şöyle bir ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeği sol şişimden bırakmadım. İpimi şişime doluyorum. 2 ilmek oldu. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım. 3. İpimi şişime doladım. 4. Aynı yerden 5. ilmeğimi de çıkartıp ilmeği bırakıyorum. Bir ilmekten böylece 5 ilmek çıkarttık. Her artırmada hanımlar ilmek sayısı dörder dörder artıyor. 51 ilmeğimiz vardı. 4 ilmek daha arttı. 55 ilmek oldu. Burada 25 ilmek kaldı. Kalan 25 ilmeği örelim. Sayarak gidelim. Siz de sayılardan emin olun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 ve 25. Bu şekilde. Ön yüzde ilk artırmayı yaptık. Şimdi arka yüzdeyiz hanımlar. Arka yüzde artırma yapmıyoruz. Şimdi ilmeklerimi ters öreceğim. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Önce şu kenardaki 25 ilmeğimizi ters öreceğiz. Bakın şu ortadaki, bakın bir ilmekten 5 ilmek çıkartmıştık. Bu bölüme geldik. Burada 5 ilmeğimiz vardı hanımlar. Bu 5 ilmeğin ilk ikisini ters öreceğim. Şöyle 1, 2. Bu ortadaki 3. ilmeği normal düz örüyorum. Hemen yanındaki 2 ilmeği de ters örüyorum. Bu 5 ilmeğin sadece ortadakini düz örüyoruz. Yanlardaki ikişeri ters örüyoruz. Yine kalan ilmeklerimi de ters örmeye devam ediyorum. Arka yüzde yapacağımız işlem model bitene kadar bu şekilde hanımlar. İlmeklerin hepsini ters örüyoruz. Sadece artırma yaptığımız beşli ilmek var. Tam ortadakini düz örüyoruz. Diğer tamamı ters örülüyor. Bu şekilde arka yüzde de sıramızı tamamlamış olduk. Sonuncu ilmeği de ördüm. Şimdi ön yüzdeyiz hanımlar. Artırmalara ön yüzde devam edeceğiz. İlk sırada 25 ilmek örüp artırma yapmıştık tam ortadaki ilmekten. Bu sıramızda 27 ilmek örüp artırma yapacağız. Hani dilerseniz ilmekleri saymak zorunda değilsiniz. Bakın ortada 5'li ilmek var. Tam ortada ön yüzü, arka yüzde düz ördüğümüz ilmek ön yüze ters düştü. Tam bu ortadaki ilmek üzerinden artırma yapacağız. Bakın dilerseniz sayarak gidelim bu sıramızda da. Kenar ilmeği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Bakın ortadaki şurada bir ters ilmek var. Buraya kadar 27 ilmek ördük. Şimdi burada yine aynı şekilde artırmayı yapacağız. Bir ilmekten 5 ilmek çıkaracağız. Bir ilmek çıkarttım. İpimi şişime doladım, 2 oldu. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım, 3. İpimi şişime doladım, 4. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım, 5. Şöyle bir ilmekten 5 ilmek çıkartmış olduk. Yine artırmamızı tam orta ilmek üzerinden yaptık. Burada da 27 ilmek kalıyor. Kalan 27 ilmeğimizi yine normal düz olarak örüyoruz.
Bu şekilde sıra sonuna kadar öreceğim. Gördüğünüz gibi artırma işlemi bu şekilde devam ediyor. İlk sırada 25 ilmek örüp artırmıştık. İkinci sırada 27 ilmek ördük, artırdık. Her sırada yanlardaki ilmek sayısı ikişer ikişer artacak. Sonra 29 olacak, 31 olacak, böyle böyle devam edecek. Şişimizdeki ilmek sayısı da 4 ilmek daha arttı. 59 ilmek oldu. Şimdi tekrar arka yüzdeyim hanımlar. Arka yüzde yine ilmekleri ters öreceğiz. Sadece tam ortadaki tekli ilmeği, hani bir ilmekten 5 ilmek çıkartmıştık. Sadece ortadaki ilmeği düz öreceğiz. Hepsini ters olarak örüyorum. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Evet hanımlar, bakalım ortadaki beşli ilmeğe geldik mi? Evet, gelmişiz. Bakın bir ilmekten şurada 5 ilmek çıkartmıştık. Yeri belli zaten. Bakın hemen şurası. İlk iki ilmeğimi ters örüyorum. Tam ortadaki bir ilmeğimi düz ördüm. Hemen yanındaki diğer iki ilmeği de ters ördüm. Kalan 27 ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Sonuncuyu da ördüm. Tekrar ön yüzdeyiz hanımlar. İki kere artırma yaptık. 59 ilmeğimiz olmuştu. Bir kere daha yapalım birlikte. İyice anlaşılsın model. İlk sırada 25 ilmek ördük, artırdık. İkincide 27. Şimdi de 29 ilmek. İkişer ikişer artıyor. Sonraki sıra 31, sonra 33, böyle böyle gidiyor. Kenar ilmeğim ile birlikte toplam 29 ilmek öreceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Bakın yine ortadaki bir ters ilmek var burada. Buraya geldik. Tekrar burada artırmamızı yapacağız. Bu ilmeğin içinden bir ilmek çıkarttım. İpimi şişime bir kere doladım. Üçüncü ilmeğimi çıkarttım. İpimi şişime doladım. Beşinci ilmeğimi de çıkarttım. Yine bir ilmekten 5 ilmek çıkarttık. Bu sol kenarda da 29 ilmek oluyor. Burada kalan 29 ilmeğimizi de yine düz olarak örüyoruz. Ördükçe zaten model desen kendini gösterecek. İlmek sayımız 4 daha arttı. 63 ilmeğimiz oldu hanımlar böylece.
Evet, sonuncu ilmeğimizi de ördüm. Şimdi geri döneceğiz. Arka yüzde ilmeklerin hepsi ters örülecek. Sadece ortadaki bir ilmeğimiz var. Tek ilmeğimiz var. O düz örülecek. Ardından ön yüzde tekrar artırmalara devam edeceğiz. En son 29 ilmek örmüştük. 31 ilmek örüp artıracağız. Tam ortadan 33 ilmek öreceğiz, artıracağız. Bu şekilde patiğimizde artırmalara devam edeceğiz. Ben bu patiğimde hanımlar şişimde toplamda 87 ilmeğim olana kadar artırmamı yaptım. Bu benim ölçüme göre tam oldu. Sizler ben 35-36 numara yapacağım diyenler olabilir. Hanımlar şişinizde her artırmada 4 ilmek artıyordu. Sizler burada 83 ilmek olana kadar artırabilirsiniz. Yani şuraya bir tane bakın görüntü eksik olur. 83 ilmek olana kadar artırabilirsiniz. Ya da ben 40-41 numara yapacağım diyenler varsa da ben 87 olarak artırdım. Hani 4 ilmek daha artar 91 olur. Hatta 4 ilmek daha artırıp 95 olana kadar bile artırma yapabilirsiniz. Patiğin boyutu bu şekilde ilmek sayısı arttıkça büyüyecektir. Dediğim gibi ben 87 ilmeğim olana kadar artırmamı yaptım. Gördüğünüz gibi manken ayağı da tam oldu. Şimdi hep birlikte hanımlar ölçülerimize göre patiğimizin bu bölümünü artırmalarımızı yapalım, gelelim. Sonrasında patiğimizin bu kenarlarına geçeceğiz. Evet hanımlar, 87 ilmeğim olana kadar artırmalarımı yaptım, geldim. Şimdi şuradaki haroşalı bölümü yapacağız. Artık model kurulumu ya da artırma yapmayacağız. Haroşa örgüyle devam edeceğiz. Şuraya hanımlar ilk haroşamı sarı ipimle ördüm. Ben örgümüzün hem ön hem arka yüzünde düz örgü örerek haroşalarımı elde ediyorum. Hemen şuraya ilk iki ilmeğimi ördükten sonra ipimin ucunu yine düğümleyeceğim. Şöyle. Gri ipim burada beklesin. Sonra yine kullanacağız. Bu aşamada sırasıyla ilmeklerimi düz olarak yani haroşa olarak öreceğim. Dediğim gibi artırma falan yapmayacağız artık. Normal haroşa öreceğiz hanımlar. Şöyle ipimizin ucunu da gizleyerek götürüyorum. Bu şekilde. Şu an ön yüzdeyiz. İlmeklerimizi sıra sonuna kadar örelim gelelim. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar ilmeklerimin hepsini ördüm. Şimdi geri dönüyorum, arka yüzdeyim. Haroşa düşmesi için yine kenar ilmeğimi aldıktan sonra ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Bakın bu şekilde ön yüze sarı ipimizle bir diş haroşamız düşüyor.
Sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğiz. Ardından tekrar ön yüzde haroşaya devam edeceğiz. Bu defa diğer şu pembe ipimi kullanacağım diğer haroşamda. Böylece iki diş haroşa olacak. Sonra da iki diş haroşa daha gri ipimizle yapacağız. Toplamda 4 diş haroşamız olacak. Sarı 1, ardından pembeyle yapacağız 2, 2 diş haroşa da gri ipimizle yapacağız. 4 diş haroşamız olacak hanımlar. Bu bölümde toplam 4 diş haroşa olana kadar örelim, ardından buluşalım. Evet hanımlar, bu bölüme toplamda 4 diş haroşamı ördüm geldim. Sarı, pembe ve 2 diş haroşa da gri. Şimdi burundan başlayarak tabanımızı öreceğiz hanımlar. Bu hesaplamayı şöyle yapacağız. Şişimizde öncelikle toplam ilmek sayımız belli. Bende 87 ilmek var. Sizdeki ilmek sayısı benden fazla ya da eksik olabilir. Buruna 7 ilmek ayıracağız hanımlar. Toplam ilmek sayısından 7'yi çıkaracağız. Geriye 80 ilmek kalıyor. Artık siz çıkartınca geriye kaç ilmeğiniz kalıyorsa bunu da 2'ye böleceğiz. 80 ilmeği de 2'ye bölüyorum. Yanlara 40'ar ilmek düşüyor. Öncelikle tabanımızı yapabilmek için bu ilk kenardaki ön yüzdeyiz şu an. İlk kenardaki 40 ilmeğimi öreceğim. Artık sizin kaç ilmeğiniz düşüyorsa bu kenara o kadar sayıda ilmeği öreceksiniz. Şimdi ben buraya 40 adet ilmeğimi örüp geliyorum hanımlar. 40 ilmeğimi ördüm. Şimdi patiğimizin burnu için 7 ilmek daha öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Saydığımız anda şu kenarda da 40 ilmek kalıyor. Diğer tarafla buradaki ilmek sayısı aynı. 7 ilmekten sonra geri dönüyorum. İpim karşıda ve ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi 7 ilmeğimi öreceğim tekrar. 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar geri dönüyoruz. 7 ilmek ile buraya bir diş haroşa ördük. Tabanımızda 13 ilmek olacak hanımlar. 13 ilmek olana kadar her sırada yanlardan birer ilmek örerek ortaya ekleyeceğiz. Yine ipim karşıda, ilk ilmeğimi aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir ilmek de kenardan alarak ortaya ekledim. 8 oldu. Geri dönüyorum. İpim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Bu defa 8 ilmeğimi öreceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir ilmek de kenardan örerek ortaya ekledim. 9 oldu. Tekrar geri döndüm. Yine ipim karşıda, ilk ilmeğimi aldım. 9 ilmeğimi öreceğim öncelikle. 5, 6, 7, 8, 9. Bir ilmek de yandan alarak örüyorum. 10. Geri döndüm. Tekrar ilk ilmeğimi alıyorum. 10 ilmeğimi öreceğim öncelikle. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir ilmek de bu kenardan örerek ortaya ekledim. 11. Geri döndüm. Yine ipim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. 11 ilmeğimi öreceğim.
6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir ilmek de kenardan örerek ortaya ekledim. 12 oldu. Tekrar geri dönüyorum. Yine ipim karşıda. İlk ilmeğimi aldım. 12 ilmeğimi öreceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bir ilmek de yandan örerek ortaya aldım. 13. Şimdi ortada 13 ilmek oldu. Artık kesimlerimizi yapacağız hanımlar. Bu aşamada 12 ilmek öreceğiz. 13. de kesim yapacağız. İpim karşıda, yine ilk ilmeğimi aldım. Sayarak gidiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13. ilmeği örerken yanındakini de alıp ikisini kestim. Geri dönüyorum. İpim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Tekrar 12 ilmeğimi öreceğim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13. ilmekte yanındakini de alıp ikisini kesiyorum. Tabanımız 13 ilmek ile bu şekilde örülüyor hanımlar. İlk 12 ilmeği örüyoruz. 13. de kesimi yapıyoruz. 5 ilmek oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13. ilmekte kesimimi yapıyorum. Tabanımızı 13 ilmek üzerinden bu şekilde öreceğiz hanımlar. Biz bu kesme işlemine sağ ve sol taraftaki ilmekler bitene kadar devam edeceğiz. Kesim sonunda şişimizde sadece tabanda kullandığımız 13 ilmeğimiz kalacak. Şimdi hep birlikte tabanımızı örelim, ardından buluşalım. Evet hanımlar, patiğimizin tabanını ördüm ve geldim. Şişimde 13 ilmeğim kaldı sadece. Artık patiğimizin şu arka bölümünü yapacağız. Yine burada ilk ilmeğimi aldım. Son iki ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi örüyorum. Bakın son iki ilmek. Bu ikisini kestim. Şişimde hanımlar 12 ilmek kaldı kesim yaptığım için. Hemen bu aşamada hemen şuradaki ilk gri kenar ilmek yerine girerek ilmek çıkarttım. Tekrar 13 ilmek oldu. Bu şekilde hem patiğimizin arkasını örmüş oluyoruz hem de arkası kenarlara eklenmiş oluyor. Bu bölümde şu sarı kenar ilmek yerine kadar haroşa yapacağız. Sonrasında ön yüzde düz, arka yüzde ters öreceğiz şu topuk bölümünü. Hemen devam edelim. Geri dönüyorum. İpim karşıda ve ilk ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar son iki ilmeğim kalana kadar öreceğim. Yine son iki ilmeğimi kesiyorum. Geri döndüm. Hemen burada da şurada bakın gri kenar ilmek yerine girerek ilmeğimi çıkartıyorum. Tekrar 13 ilmeğimiz oldu. Devam edeceğim. Yine ilmeklerimi örüyorum. Son iki ilmek kalana kadar patiğimizin arkası böyle örülüyor.
Son iki ilmeğimi yine bu şekilde kesiyorum. Bu defa sarı, bakın pembe kenar ilmek yerine girerek ilmeğimi çıkarttım. Geri dönüyorum. Yine ipim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Tekrar son iki ilmeğim kalana kadar öreceğim. Sarı kenar ilmek yerlerine gelene kadar böyle haroşa örgü yapacağız. Son iki ilmeğimi kesiyorum. <clears throat> Karşı tarafta pembeden ilmek çıkartmıştık. Burada da pembe kenar ilmek yerine giriyorum şöyle. İlmeğimi çıkarttım. Devam ediyorum. Yine ilmeklerimi öreceğim. Son iki ilmeğim kalana kadar. Son iki ilmeğimi kestim. Bu defa da sarı kenar ilmek yerinden ilmeğimi çıkarttım. Tekrar geri dönüyorum. Yine ipim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Yine son iki ilmek kalana kadar örüyorum. Son iki ilmeğimi kestim. Geri dönüyorum ve burada da sarı kenar ilmek yerine girerek ilmek çıkarttım. Bu haroşalı bölümleri yaptık hanımlar. Devamında artık ön yüzde düz, arka yüzde ters örgü yapacağız. Burada tam düğümün olduğu yer sert. Tığım ile ilmeğimi çıkarttım. Şimdi ön yüzde düz, arka yüzde ters öreceğiz. Şöyle bakın, ön yüzdeyiz. İlk ilmeğimi aldım. İlmeklerimi düz örüyorum. Burada son iki ilmeğim var. Yine son iki ilmeğimi kestim ve bir sıradaki gri kenar ilmek yerine girerek ilmeğimi çıkarttım. Geri dönüyorum. Bu defa ipim benden tarafta, bakın karşıda değil. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka yüzdeyim, ilmeklerimi ters örüyorum. Yine son iki ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi ters öreceğim. Son iki ilmeğimi arka yüzde olduğum için tersten kesim yapıyorum. Geri döndüm ve sıradaki ilk gri kenar ilmek yerine girerek ilmeğimi çıkarttım. Artık bu şekilde devam edeceğiz. Ön yüzde son iki ilmek kalana kadar düz öreceğiz. Son iki ilmeği düzden keseceğiz ve sıradaki kenar ilmek yerinden ilmek çıkaracağız. Bakın düzden son iki ilmeği kesiyorum. Sıradaki kenar ilmek yerinden ilmek çıkarttım. Geri dönüyorum. Arka yüzdeyim. Yine ilk ilmeğimi aldıktan sonra arka yüzde ilmekleri ters öreceğim. Son iki ilmeğim kalana kadar. Bakın son iki ilmeğimi kesiyorum. Geri döndüm ve sıradaki kenar ilmek yerinden ilmek çıkarttım. Patiğimizin arka bölümünü bu şekilde yapacağız. Ta ki şu iki düz iki ters lastik bölüme gelene kadar. Yani şurada hanımlar bakın pembe kenar ilmek yeri var. Bir de altta gri. Bu gri kenar ilmek yerlerine gelene kadar şu pembenin altındaki bu şekilde yapacağız. Devamında da bu lastik bölümünü iki düz iki ters olarak öreceğiz. Şimdi bu lastik bölüme kadar patiğimizin arka bölümünü ön yüzde düz arka yüzde ters olacak şekilde örelim gelelim.
Evet hanımlar, patiğimin arka bölümünü bakın şuralarda birer tane gri kenar ilmek yerim kalana kadar ördüm. En son şu gri kenar ilmek yerine giriyorum. İlmeğimi çıkarttım. Artık burada da lastik örgü uygulaması yapacağız. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra yanına bir ilmek düz örüyorum. Devamında 2 ters 2 düz diye devam edeceğim. 2 ters, 2 düz. Son 2 ilmek kalana kadar bu şekilde örüyorum. 2 ters, 2 düz, 2 ters öreceğim. Bakın ikinci ters ilmeğim de ters denk geldi. Tersten keserek örüyorum. Ve hemen şuradaki pembe kenar ilmek yerine girerek artık pembeye geldik. İlmek çıkarttım. Şimdi geri dönüyorum hanımlar. Yine ip benden tarafta ilk ilmeğimi örmeden aldım. İlmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Öndeki düz ilmeğim var. Düz örüyorum. 2 tersi ters örüyorum. Lastik bölümü bu şekilde yapacağız. 2 ters, 2 düz. Son iki ilmeğim ters denk geldi. Tersten keserek örüyorum. Geri döndüm. Hemen burada da pembe kenar ilmek yerine girerek hemen şuraya ilmeğimi çıkarttım. Lastik olarak patiğimizin arkasını bu şekilde örüp tamamlayacağız. Yine son iki ilmek kalana kadar keseceğiz. Son iki ilmeği keseceğiz. Bakın son iki ilmek ters denk geldi. Yine tersten kesiyorum. Hemen sarıp kenar ilmek yerine girerek ilmeğimi çıkarttım. Bu şekilde son kenar ilmek yerlerine gelene kadar, şu uca gelene kadar devam edeceğiz. Şimdi bu şekilde lastik bölümü de tamamlayalım, gelelim. Evet hanımlar, son kenar ilmek yerlerine gelene kadar lastik bölümü de ördüm geldim. Artık ilmeklerimi keseceğim. İkişer ikişer toplayarak kesimimi yapıyorum. Bildiğiniz farklı kesim yöntemleri varsa onu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde ilmeklerim kesiliyor. Böylece hanımlar patiğimizi tamamlamış oluyoruz. Evet. Son bir ilmeğim kaldı. Onu da kestim hanımlar. Hemen şu kenarda tümsek bir görüntü oluşmasın diye hemen tığım ile şu dibe girerek burayı şöyle düzlüyorum hanımlar. Ardından iki tane de zincir çektim. Ve ipimi kesiyorum. Şimdi başlangıç ipimiz vardı hanımlar, hemen şurada. Bakın boğaz başlarkenki ipimiz. Diğer bitişim ipimiz de yine burada. Her ikisini de gizleyeceğiz hanımlar. Şöyle arka ilmek aralarına girerek bir de şöyle düğüm atarak bakın sıkıladım buraya. İplerimizin uçlarını gizliyoruz. Hani ayağımıza giydikten sonra bu ipler dışarı çıkmasın. Hoş bir görüntü olmaz. Şöyle bakın şu aralardan gizlememi yapıyorum.
Bu şekilde. Bakın hanımlar, topuğumuz şöyle oldu. Diğer taraftan da göstereyim. Kesim böyle. Görüntü bu hanımlar. Dikişsiz, çok rahat, çok kullanışlı, ayağı saran bir model oldu. Hemen sizlere şöyle bir manken ayağıma giydirerek göstereceğim patiğimi. Çok güzel, çok kolay bir model. İlk defa patik yapacak olan hanımların bile rahatlıkla yapabileceği harika bir model oldu. Ben çok beğenerek, çok severek yaptım. Umarım sizler de patiğinizi benimle birlikte beğenerek, severek yaparsınız. Buyurun hanımlar, modelimizi de şöyle hemen düzelteyim tabanımızı. Manken ayak plastik olduğu için kayıyor ister istemez. Evet, bakın tabanımız, patiğimizin kenarı, diğer kenarımız. Şöyle önden duruşu. Hemen topuğumuzu da göstereyim. Bakın topuk bölümü. Model bu. Evet hanımlar, yine birlikte güzel bir modelin daha sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı, hoş bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.